Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. 8-14 Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili koçlar, geçtiğimiz hafta 5 Nisan'da burcunuzda doğan yeni ayın enerjileriyle haftaya başlıyoruz. Ve bu hafta ayın ışığı yavaş yavaş büyürken yeni ayın da taze enerjilerinin hayatınıza daha fazla dahil olduğunu hissedebilirsiniz. Yeni girişimler, başlangıçlar, planlamalar söz konusu olabilir yaşamınızda. Gezegeniniz Mars İkizler Burcu'nda ilerleyecek bu hafta. İletişim trafiğinin yoğun olduğu bir dönemdeyiz. Siz de hem zihinsel olarak çok hareketlisiniz, birçok konuyla ilgilenebilirsiniz, bilgi toplayabilirsiniz, bunları etrafınızdaki kişilerle konuşabilirsiniz, görüşebilirsiniz. Daha önceden yapmış olduğunuz hazırlıkların artık uygulamaya geçmesi için de uygun bir dönemdeyiz. Hafta boyunca yine Balık burcunda gezegen yoğunluğu aktif görünüyor. Merkür, Venüs ve Neptün sizin 12. evinizde. Bu hayatınızın her alanında sağlık, bedensel, ruhsal, zihinsel sağlığınız, çalışma düzeniniz, günlük alışkanlıklarınız, her alanda bazı konularda biraz daha böyle düzenlemeler yapmanız konusunda sizi teşvik ediyor. Zaman zaman bununla ilgili geçtiğimiz ayda daha fazla içe dönüşler yaşadınız. Biraz yalnız kalmak istediniz, yaşamınızdan çıkarmak istediğiniz, yeniden düzenlemek istediğiniz konulara odaklandınız. Şimdi bu konuları artık daha net bir şekilde hayatınızda, çevrenizdeki kişilerle de paylaşabilir. İş hayatınızda da yapmak istediğiniz, günlük hayatınızda da yapmak istediğiniz projeleri daha rahat uygulamaya koyabilirsiniz. Bu hafta gerek Venüs'ün, gerek Merkür'ün, Plüto ve Satürn'le olumlu açıları olacak. Bu da otoritelerden, yine çevrenizdeki kişilerden, aile büyüklerinden, daha olgun ve tecrübeli kişilerden maddi manevi destekler alabileceğinizin de işaretçisi. Evet, bu hafta ilk gün Ay Boğa burcunda ilerlerken parasal güvenliğinizi özellikle önemsiyorsunuz. Kendinizi güvende hissetmek isteyeceksiniz ve günün ilk saatlerinde, sabah ve öğle saatlerinde parasal anlamda sizi mutlu edecek bazı güzel gelişmeler de olabilir. Öğleden sonraki saatlerde ise ay boşlukta olacak. Bu nedenle günün ilk saatlerini daha olumlu değerlendirebilirsiniz. Salıdan itibaren ay ikizlere geçiyor. Bir anda günlük hayatınız hareketlenmeye başlayacak. Çok sayıda haber duyabileceğiniz, hareket planları içerisinde olabileceğiniz iki gün, Salı ve Çarşamba, ay ikizlerde ilerlerken yakın çevrenizle ilgili konular da öne çıkıyor. Akrabalar, kardeşler olabilir, komşular olabilir. Onlarla ilgili mevzulara odaklanabilirsiniz. Kısa uzun seyahatler olabilir, toplantılar, randevular, yazışmalar olabilir. Oldukça hareketli, hareketli olduğu kadar verimli bir gün. Ancak çarşamba biraz karmaşalar yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Çünkü ay ikizlerden geçerken Merkürle ve Neptün'le zıt açıda olacak. Bu bazı yanılgıları, kafa karışıklıklarına yaratabilir. Bir şeyleri unutabilirsiniz örneğin ya da bazı konularda yanlış anlaşılmalar olabilir. Çarşamba bunlara dikkat etmekte fayda var. Perşembe günü Ay Yengeç'te olacak. Daha çok özel hayatımıza odaklanıyoruz. Ev ve yuva temaları öne çıkarken aile büyükleri ya da ebeveynlerle ilgili konularda günlük hayatınızda biraz daha önceliğiniz olabilir. Bu hafta Güneş-Satürn karesi etkinleşecek. Güneş sizin burcunuzda, Koç burcunda, Oğlak burcundaki Satürn'le kare açı yapacak. Genel itibariyle sorumluluklar ve görevler üzerinizde biraz baskı yaratabilir hafta ortasından itibaren. Bunu hissedebilirsiniz. Bu kariyerle de ilgili olabilir, ev ortamı, aileyle de ilgili olabilir. İhmal edilmemesi gereken konular var yaşamınızda. Daha ciddi, daha planlı, daha programlı olmamızda fayda var. Bazı konularda da biraz böyle eğer geçmişte eksikler ve hatalar oluşmuşsa onlarla yüzleşebiliriz. Biraz üzerimizde belki bizi günlük hayatımızda kısıtlayacak, bazı konularda engelleyecek mevzular da gündemimize gelebilir. Ayın 10'u ile 11'i arasında özellikle bu açı aktifleşecek. Hafta sonuysa Ay Aslan Burcu'nda, hafta sonu keyfimiz yerine geliyor. Eğlenme isteğimiz artıyor. Aşk hayatımız, romantik konuları önemsiyoruz ve bunlarla ilgili konular günlük hayatımızda biraz daha belirleyici olabilir. Hobilerimizle ilgilenebiliriz. Keyif aldığımız konulara zaman ayırabiliriz. Arkadaşlarımız, çocuklarımız yine hafta sonu yapacağımız planlara daha fazla dahil olabilir. Mutlu ve başarılı bir hafta dilerim. Hoşça kalın.